Hop hop, benim torunun kanalına geldik.
Aa. Vallahi başlattı ya lan.
Senin torunun kanalını sabote ettik, şimdi benim torunun kanalını.
Nasıl başlattı lan? Ya benim torun zaten gerizekalı. Anahtarını...
Kanalın torunun mu yoksa
Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım.
Ne diyorsun lan?
Ne vuruyorsun lan karı?
Ne diyorsun oğlum?
Neden vuruyor?
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun lan karı gördüm. Kaymaz olaydım karı.
Ne diyorsun?
Karı ya kar kar kar. Karı gördüm kar. Kar. Kar topu. Tövbe estağfurullah şimdi akşam gelmişim 65 yaşıma 70 yaşıma.
Pardon, pardon.
Ben bu yaştan sonra neyim ya?
Pardon. Bak bak, izle izle bak.
Gün yüzü görmüyoruz anasını satayım, hatuna bak ya.
Bak. Bak. Bak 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 geçiyorum. Bu bütün arabalar aynı. Bütün hepsi aynı. Bu ne? Citroen. Oo, kıyma yaptım. Woohoo! Ay canına. Tıkı tıkı çık tık tıkı tıkı çık. Tıkı tıkı çık tık tıkı tıkı çık. Woohoo! İçimdeki genç Hatice hala burada. Biz evde küçükken drift yapardık, anlatırdım ya sana.
Genç Hatice burada görünmüyor ama.
Doğanlar vardı bizde. Bizde doğanlar vardı.
Dua mı vardı?
Şahinler vardı.
Ulan senin gençliğinde Anadolu bile yoktu anasını satayım. Neyin duanından bahsediyor?
Anadolular vardı o zaman.
Devrim arabaları yapılmalıydı daha be.
Öyle mi?
Ulan Türkiye'ye araba girmemişti senin gençliğinde. 1835'li yıllardan bahsediyorsun burada.
835 mi?
Aşağı yukarı o civarlarda genç olduğunu düşünüyorum yani şu tipe bakarak. Bir araba alacağım Hatice. Öyle böyle değil yani.
Alacan mı?
<coughs> Öyle bir araba alacağım ki.
Lan geldin. 3 basamaklı en büyük sayıya, en küçük sayıya yaklaştın lan. Bir eksiğin var lan. Ne araba alıyorsun da? Neyine çalışacaksın da araba alacaksın sen?
Para bende, aşk bende Hatice'cim ya. Ne istiyorsun ya?
Para sende, göremedik o parayı.
Çok affedersin, götüme mi sokayım ben o kadar parayı?
Nereye gidiyor o para?
Ne yapayım ben o parayı?
Nereye gidiyor o para? Pis terbiyesiz.
Duruyor lan para işte orada sandığın içinde duruyor salak.
Ana.
Aç bak.
Ana.
Saçındaki şeyin boyasını kime dedi sanıyorsun sen?
Ana.
Allah Allah. Ananın bileziklerini mi sattın saçındaki şey?
Araba takıldı.
Araba takıldı işte. Salak ya, ver şu arabayı ya. Ver. Ver, ne olmuş lan bu araba?
Şuraya basacaksın galiba.
Ona basalım. Oo, bak bu arabanın 2015 kasası var. Ondan alacağım. Çok güzel bir kasa.
Bu 2015 kasa değil mi zaten?
Ya gerizekalı sen ne biliyorsun da bak şimdi benim lafımı dinlesene be. Zaten zor zor konuşuyorum, gırtlağım acıyor konuşurken. Ama bak arabayı aldığın zaman böyle sağa sola çarpmak yok bak. Tamam mı?
Tamam.
Söz ver ama bak.
Tamam.
Bak gözlüklerini takıp da bineceksin bu arabaya.
Tamam. Tamam.
Bu araba kaç para biliyor musun?
Bilmiyorum.
215 bin dolar.
Kaç bin dolar?
215 bin yeşil dolar böyle. Sen hiç o kadar parayı bir arada gördün mü?
Hayır.
Görmedin değil mi? İşte ben de görmedim.
Hayır vallahi görmedim.
Ben de görmedim. Bankadan çekip göreceğim bu sefer. Kredi çekeceğim inşallah altında kalmayız diye düşünüyorum.
Hı.
Ay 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 ay, bak şimdi bak nasıl dönüyorum virajı. Bak şimdi yanlış yola girdim. Atçı atçı.
Su şişesi aldım.
Atçı at at su sesim. Ya nitro geri zekalı karı ya.
VP birlikte oynayalım. Ben basacağım. Ben basacağım.
Bas nitroya bas. Bas nitroya.
Bastım.
Allah.
Ah.
VP.
Efendim.
Olsun, kaza yaptık VP, olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Araba almışım burada, hanımıma hava yapıyorum ya.
Ben basıyorum, ben basıyorum.
Doğru sen basıyorsun, özür dilerim.
Ben bas. Çevir, çevir VP, çevir.
Özür dilerim, sevgililer gününde sevgilime araba alacağım. Anana avradını, bu ne ya? Bu nasıl araba ya? Daha düzgün bir araba bulamadık mı böyle tofaş falan kırma?
Çevir. Bizim torunlar ne yapıyor ya? Ne yapıyor bizim torunlar ya?
Ya Hatice, Hatice eğer siz yere gaz veriyorsun, ondan sonra da arabada bana çarpınca bana kızıyorsun, torunlar onları diyorsun.
Basacağım, basacağım.
Ne torunu kim? Lan ne oluyor? Al şunu sür.
Bir.
Torun kim? Hangi torun?
Benim torun Murat, senin torun Orçun.
Senin torun Murat kim la?
Orçun değil mi senin torun?
Orçun kim ya?
Senin torun.
Ha bizim piçi diyorsun.
Evet.
<laughs> Az piç değil ha.
Vallahi mı?
<laughs> Küçükken ben onu böyle şey vardım, kafasını tutup sallardım böyle bana.
Ne yapıyor? Ha, ondan öyle oldu geri zekalı.
Aa, ha, bana dedi dedi yapma derdi, dedi bana yapma böyle derdi, kafasını duvara vurdum gerizekalı.
Vallahi mı?
Vallahi çok zevkliydi la.
Oğlum olur mu lan öyle?
La aşırı zevkliydi ama ya.
Olur mu lan? Hayda, finişe kala kaza yaptım.
Kaza mı yaptı?
Biteceydi.
Ya koy ver gitsin, nedir anasını satayım ya.
Sağlık olsun, sağlık.
Senin canın sağ olsun hanım ya. Senin canın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Ya yeter ya la, yeter ya. Yeter ya, bıktım ya.
Ama bak ödül almışız ha burada.
Ya kaç yaşına geldin hala oyun oynuyorsun ya.
Bir bağırma kulağımın dibinde kadın.
Hala oyun oynuyorsun ya.
70 yaşımıza geldik, bir bağırma artık ya. Son 25 yıldır bana bağırıp duruyorsun, kulağım çatladı kadın ya. Lütfen ya, rica ediyorum ya. Kulağımda benim tüp var, tüp.
Tüp mü?
Tüp.
Çok güzelsin.
Ya normalde
Ay pardon, ağzımdan kaçtı.
eşler birbirlerine duydum, onu duymazlıktan geliyorum. Eşler birbirlerine böyle anlamlı bakışlar atar, duygusal bakışlar atar. Sen affedersin ya, öküzün trene baktığı gibi bakıyorsun bana ya. Bu ne lan? Bu ne?
Öp beni.
Tövbe estağfurullah. Ben gidiyorum, benim torunum, senin torunun kanala gidiyorum, benimkine gitmiyorum. Senin
Benim torunun kanalına mı gidiyor? Hadi o zaman biraz da benim torunun kanalı.
torunun kanala gidiyorum. Yeter, ben zaten sıkıldım burada, saçma sapan bir oyun, garip garip şeyler burada, benim içim kıyıldı ya.
Tamam. Şey, biz...
Gidelim diyorum ben ama.
Vehbi.
Efendim.
Ben Miss Türkiye'ye mi katılsam?
Miss Türkiye mi?
Evet.
Ha, güzel güzel kızlar çıkıp birbirleri yarıştıkları yarışmaya mı diyorsun sen?
Evet.
Lan Miss Türkiye sen katılsan yarışmayı ortadan kaldırırlar lan, federasyon saldırır ya. Bu tiple mi katılacaksın lan? Ne bakıyorsun? Oh! Ha bakkala mı gittin?
Öyle mi?
Nereye gittiydi o pislikler ya?
Ya onlarla oynarlar o zaman oyunu indirip.
Ya bilmiyorum, bir şey yapacaklarmış, link koyacaklarmış. Yani linkten indirenlerden de oyun mu oynayacaklar, ne yapacaklar öyle.
Birlikte oynarlar. Birlikte oynarlar. Ben oynarım.
<coughs> Ya zaten faturaları yatırmadık, eve aciz gelecek ya.
Ben oynarım.
Bir farkında mısın acaba sen bu ciddiyetin? Olayın ciddiyetinin farkında mısın sen? Eve aciz gelecek. Ne zaman dokunduk?
Dokunuyorum.
O anlamda bahsetmedim ben. Çek lan elini. Çeksene karı.
Vehbi.
He?
Gel ara verelim biraz.
Hayır. Hayır.
Vehbi kapat bakayım şu kamerayı.
Kapanmaz ki o, nasıl kapanacak ana?
Kapat kapat.
Nasıl kapanıyor ki bu?
Kapat.
I will always love you. I will always love you.